Şimdi millet kısa kollu giysem ne olur hocam, uzun kollu giysem ne olur hocam, dar giysem ne olur, geniş giysem ne olur? Hocanın biri bir şey diyor, gariban anam adamı 7 mahalleden kovuyorlar. Ya ne giyersen giy, ben sana söyleyeyim. Ahirette Allah bana da sana da sözü dinlemediysen, Kur'an'a uymadıysan vallahi de billahi de ateşten elbise giydirecek. Sana da bana da. Torpil yok öyle orada. Kardeşlerim, ateş yüzlerini yalar ve onlar orada sırıtır kalırlar. Allah ayetlerim size okunuyordu da siz onları yalanlıyordunuz değil mi? Der. Onlar da şöyle derler. Ey Rabbimiz, biz azgınlığımıza yenik düştük ve sapık bir toplum olduk. Ey Rabbimiz, bizi buradan çıkar. Bak cehennemlikler Allah'a ne diyor? Allah'ım bizi buradan çıkar. Eğer tekrar günaha dönersek, eğer dünyadaki o kötü haramları, günahları namaz kılmadan boş boş gezip kafelerde bacak bacak üstüne atmış, 20 yaşında kız bacak bacak üstüne atmış, ağzına nargileyi almış, fofur fofur sağa sola duman üflüyor. Yutturacaklar o dumanı. Bana da sana da. Ne bu? Efendim hiç mi eğlenmeyelim? Ya eğlen, eğlenmene bir şey demiyorum. Ama İslam'ın hududuna dikkat et. Ezan okunuyor, yerinden kalkmıyorsun. Bacağını bacağının üstünden indirmiyor. Kardeşlerim, bakınız, bir gaflete daldık, bir dünyaya daldık. Bir demokrasi memokrasi dediler. Tamam, demokrasi olsun. Demokrasi olunca sana zorla namaz kılma mı diyor? Ya ister kıl ister kılma diyor. Asıl Müslümanlık orada. Zoruna namaza göndermek mesele değil. İster kıl ister kılma denilen yerde kılıyor musun? O namazın kıymeti olur. Seni serbest bıraktıkları halde İslam'ın tesettürüne uyuyor musun? O zaman Allah katında bir değerin olur. Eğer sana fırsat verilince vücudun üçte ikisini açıp saçılıyorsan, sen kusura bakma, sana 10 tane daha peygamber gelse az gelir. Bana 20 peygamber gelse az gelir eğer beni haramdan çekmiyorsa, serbest bırakınca, rahat bırakınca.